Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu aralar hem hayatımda ilk defa bir bayilik aldım ve bundan dolayı ben çok memnunum. Tabii mutluyum da diyebilirim. Belki bu zamana kadar satışlardan çok zarar etmişimdir. İnsanlara pahalı satmaktan korktuğum için de minimum az alayım derken tam tersine oynak piyasa dolayısıyla da hep zararına vermişim. Bunu biliyorsunuz, zaten bahsetmiştim. Bugünkü video görselimizde sizlere iş yerimi göstereceğim, yani inşaatın son durumunu. Ama orası bitince aslında devamı da var. Yani videoda izlediğiniz inşaatın tamamı olmayacaktır. İşler geçen seneki olduğu gibi devam ediyor. Bayi oldum. İlk iki satışımı yaptım. Çok mutluyum. İnşallah ileride yine satışlar yapabilirim. Aslında başka bir yerden de fabrika gezisi teklifi oldu. Şu aralar işler yoğunlaştığı için şimdilik gidemem. Yani düşünemiyorum. İleride inşallah bunları değerlendiririz. Tüm yerli firmalarımız kalite ve başarı için mücadele etmeliler. Özellikle benim çalıştığım, birlikte çalıştığım firmalar, yani şu ana kadar frenler konusu biliyorsunuz, altı yüz kırk gayet iyi insanlardı. İkinci bayiyi aldım. İkinci bayi, yani ikinci değil de ikinci olarak diyorum. Bayilik aldım. Bu anlaştığım insanlar da iyiler. İnşallah çizgilerini bir ömür boyu bizi bozmazlar. Bundan sonra da aynı şekilde kaliteye önem veren, başarıya aç olan firmalarla yine çalışacağız. Yani daima müşteri memnun etmeli, odaklı olabilirler. Memnun etmeye yönelik. Yani her şeyden paradan önce müşteri memnuniyeti önceliğe gelir. Evet, bu ara ben de etrafa bakarken siz de etrafa bakabilirsiniz. Şu anda ev yolundayım. Yerleşim yeri işi oldu. kırk kilometre hızla devam ediyorum.
Bir esnaflar, fabrikalar ya da üreticiler çok kar yapayım diye zam yaparsalar o işler belli yerde durur. Eğer az az alırsalar bu işin sürekliliği olur. Burada yani devamlı gidersiniz. O duran yani pahalı satıp da durdurduğunuz iş yeri e, ucuz yapıp da devam ederseniz bunu kat be kat daha fazla aşmış olursunuz bu sorunları. Türkiye hem kalitede hem de ucuzlukta çok başarılı olabilir. Hemen kaliteyi yakaladım, aşırı zamlar yapmak hiç doğru bulmadığım bir şeydir. Hem kalite hem ucuzluk ikisi bir arada olduğu zaman gayet güzel olacaktır. Bir şeyin kar yapmayı istiyorsanız o işte maliyeti azaltacak adımlar atabilirsiniz. Mesela makineler, ham maddenin bulunduğu ya da o aldığınız fason verdiğiniz ürünleri kendiniz üretebilirsiniz. O gibi sistemlerle, o gibi girişimlerle maliyet azaltabilirsiniz ve de müşteriye ucuzca yansıtabilirsiniz. Ben sıfırdan başlamış biriyim. Yani babam böyle bir işte değildi. Sadece bizim ailede ben tamirci olarak geldim. Biraderim öyleydi ama okumuştu, hatta belgesi bile var. Ama bizim sülale kamyoncu olduğu için, tırcı olduğu için on, o da kamyoncu tırcı oldu. Alayı da tır sürüyor. Beni soruyorsanız tabii ki benim kulaklar işitmediği için E sınıfı ehliyet alamıyorum. Bu yüzden ben de tırcı olamadım. Neyse ki bu gibi olumsuzluklar da bir hayır varmış ki buralara tamir işlerine gelmişim. Şimdi de YouTube kanalımda elimden verdiği geldiğince eğitim veriyorum. Çok şükür öyle güzel destekçilerim var ki onların varlığı kanalımda olmama, kanalımda video atmama teşvik ediyorlar. Onlar sağ olsunlar. Evet, yolun bir kısmı beton değil. Tam oradan geçiyoruz. Yanda hemen ırmak var, görüyorsunuz. Berrak, çok temiz. Hemen geçen günde sel gelmişti biliyorsunuz da. İşte ırmağımız pırıl pırıl. Şimdi beton yola yine geldik. Birazdan iş yerinin son durumunu göreceğiz. Arkadaşlar çok merak etmişti, sorup duruyorlar. Ben de tamam demiştim. İşte sonunda sözümü tutacağım.
İşte rampa çıktım. Şimdi de hafif bir rampa iniyorum. Yine her bilen bilir. Karşı tarafta mahalle var. Yeşilliklerin içinde, doğanın içinde bir yer. Yeşillik bir huzur demektir. Üzerinizde olan stresi atmak demektir. Eğer stres varsa açılın yaylalara. Sessizliğe doğru. Açılın bence. İşte karşı tarafta köy var, mahalle. Hemen bu tarafta da benim iş yeri inşaatını görüyorsunuz. Şu anda sıvı aşamasında. Şimdi arkadaşlarımız küçük diyeceklerdir. Bir bölümü bitti inşallah. Diğer bölümlerini de yapacağız. Parça bölümüyle tamir bölümü ayrı olacak inşallah. Yan tarafa tamirhane yapacağız. Altına da belki küçük ufak tefek depo yaparız. Bakın ustalar çalışmışlar. Şeyleri takmışlar. Neyse duvarı örmüşler. Pencereleri de yapılmış. İçerisi karanlık olmuş. Boyanınca daha güzel olacaktır. Bu zaman kişi kadar masraf bayağı varmış, hala devam ediyor ama şu anda altmış beş bini gördü. Tapu falan, izin falan bayağı sorun çıktı. Yani sorun derken bayağı masraf oldu işte. İnşallah hayırlısıyla diğer bölümü de yapabiliriz. İşte yan taraftaki sıvalar devam ediyor. Kalın sıvasını atmışlar. Geriye kaldı galiba ince sıvası. Bundan sonra yapılacak yerde buralar olacak. Buralar. Buralara da yaparız. Ondan sonra bu kısma da şey yapacağım. Araç yıkama yeri hayırlısıyla inşallah olur. Şu anda üst tarafa çıkıyoruz. Bakın Allah'ım yarabbim. Hey Allah'ım yarabbim, burayı böyle suyla doldursanız güzel bir havuz oluyormuş değil mi?
Mantıklı değil mi sizce de? <coughs> İşte buraları da bayağı bitirmişler. Yükseklikte bayağı varmış. Manzaralara bakın arkadaşlar. Yeşillik, ırmak hep bir arada. Biliyorum sizlerin de memleketleri vardır. Böyle yeşillikler vardır. Yeşillik olmayan yerleri bir türlü orman, ağaç yapıp büyütebilirsiniz. Yaşlandım mesela köylere çekilirsiniz. Sessizliği istersiniz. Huzuru istersiniz. Ama hayat ne olur hiç bilinmeyen bir hayat biliyorsunuz. Ansızın dünyayı terk edip gidersiniz. Burada böyle. Bakın yüksekliğe, bayağı yüksek olmuş. İnşaatım burasında yapacağız böyle. Geniş adımlarla on beş on altı adım var geniş adımlarla. E, bura bittikten sonra diğer tamirhane kısımlarını yaparız inşallah. Böylece hayırlısıyla işi bitirim. E, işi bitirdikten sonra, yani inşaat bittikten sonra buraya taşınırım. Video çekmek için de güzel bir yer yaparız. Yani gürültüden uzak bir yer, sakin bir yer. Bakalım ne olacak. Evet değerli arkadaşlar. İşte siz istediniz, ben de video yayınladım. Yayınlamıyordum çünkü küçük olduğunu söylüyorlar, küçük olduğunu. E işte bu kadarısı bitti. Buna da bin şükür. Yani hiçbir şey yoktu burada. Buna da şükür işte. Buraları tamirhane yaptıktan sonra tamamdır. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.